Sevgili Bursalılar, hepinize merhaba. Artık terminalden heykele direkt olarak tramvayla gidebileceksiniz. Evet, bunu bugün Bursa Büyükşehir Belediyesi açıkladı. E, belediyeden yapılan açıklamada e, daha önce şehirler arası otobüs terminalinden hareket edip kent meydanında duran e, T iki tramvay hattının bundan sonraki yapılan, yapılacak çalışmalarla heykel bölgesine de ring atacağı belirtildi. Aslında bu çoğu vatandaşın uzun süredir e, beklediği bir çalışmaydı. Çünkü e, terminal bölgesinden kent meydanına ciddi bir e, yolcu sirkülasyonu e, söz konusu. Birçok vatandaş bu konuyla ilgili zaten e, taleplerini e, dile getiriyordu. Bence de çok e, olumlu bir çalışma. E, ulaşımda, ulaşımla ilgili, Bursa'da ulaşımla ilgili son zamanlarda bazı e, yatırımlar, bazı çalışmalar e, ön plana e, çıkmaya başladı. Biz de bu haberi sabah saatlerinde işte sizlerle paylaştık. E, haberimizin altına gelen bazı yorumları e, sizlere e, aktarmak istiyorum müsaade ederseniz. Hemen açıyorum. Evet. Sevgi Hanım demiş ki bence de çok güzel bir uygulama. Halkın rahatlığını düşünenlere bizden selam olsun. İyi ki varsınız demiş. Ee, Arif Bey demiş ki terminal tramvayına bindikçe görüyordum bağlantı rayını. Acaba ne zaman heykele çıkacak diye demiş. Alkışlayanlar var. Hasan Bey demiş ki entegrasyon yine vatandaşın cebine yansır, fiyat artar, heykelden kent meydanına inen ile terminale giden aynı parayı verir. Meliha Hanım demiş ki ne gerek var, trafik iyice karışır, on numara hizmet olur diyenler var. Yıllardır bekliyorduk sonunda teşekkürler belediye diyenler var. Gereksiz diyenler var, var da var. Birçok vatandaşımız bununla ilgili e, yorum yapmış, yorumda bulunmuş. Sizler de bu konuyla ilgili, bunun dışındaki Bursa'daki genel ulaşım problemleriyle ilgili yorumlarınızı e, videomuzun altına yapabilirsiniz. E, bağımsız gazeteciliğimizi sürdürebilmek için lütfen bizleri takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.